Evet arkadaşlar, bugün sizlere kedim Miayı tanıtıyorum. Hadi o zaman başlayalım. İlk olarak arkadaşlar iki veya üç yaşında kısırlaştırılmış bir kedi ve rengi de şu şekilde. Ee, ama gözleri yeşil bu arada arkadaşlar. Çok nadir bir renk ve akşamları bu şekilde sipsiyah ve çok tatlı oluyorlar. Ve kısırlaştırılmış gördüğünüz üzere. E, kulağı kesilmek zorunda kaldı. Bilmiyorum yani kısırlaştırırken mutlaka kulağı kesiliyor. Çok yani böyle sinsi, yani böyle çok acısı oluyor kedilerin. O yüzden onu e, birkaç gün veya birkaç bir hafta iki hafta mı ne şeyde tutmanız gerekiyor. Onların hani bir tane kutusu olur ya, giriyorlar bir yerlere götürüyorsunuz. Onun içinde kafes, evet kafes gibi bir şeyler olur. Onların içinde kalıyor birkaç gün, mamasını falan oraya koyuyorsunuz. Orada yiyor. Çıkarmayın sakın. Çünkü duvarlara falan sürtünebilir. Bu yüzden de yani canı çok acır arkadaşlar ve o yüzden de çıkarmayın diye düş söylüyorum sizlere ve şu anda yanımda. Ve niye kısırlaştırdık? Çünkü bir seferde dört, sonraki seferde altı, sonraki seferdeki dokuz olmuştu. O yüzden kısırlaştırdık, çok doğurdu diye. Zaten hepsi öldü. dört yavrudan bir tanesi kaldığında arkadaşlar o da hastalıktan öldü maalesef ki. Yani nasıl kaldığını söyleyeyim. Bir kedi gelmiş arkadaşlar. Gitmiş dört yavruyu, üç yavruyu öldürmüş. Tam dört, dördüncü yavruyu tam bir vurmuş. Babam gördü anında yardıma koştuk. Biz de kurtardık. Sadece bir yavruyu kurtardık arkadaşlar sadece bu arada. Diğer yavruları kurtaramadık maalesef ki. Öldüler ve ben de çok üzüldüm arkadaşlar. En sevdiğim yavrulardan birisi de öldü. Ve benim canımdan, ciğerimden bir yavru eksildi arkadaşlar. Yani kalbimden bir bölüm eksildi. Ve altıncı seferinde de e, bir şey oldu. Yavrular bir şeyden öldü veya biz onları arkadaşlar dağıttık. Yani birilerine falan verdik. Dokuzuncuda da öyle oldu veya öldü onların birkaçı, kalanlarını da verdik arkadaşlar. Herhalde hatırlıyorum. Bir tane Mia'nın sarı yavrusu vardı. Çok tatlıydı. Onu verdik. Ama bayağı bir üzüldüm ben. Hatta bir yavrumuz şu anda bir bizim yakınımızın, bizim mahallede oturuyor. Ve o yavrusu, yavrusunun da e, yavrusu oldu. Birkaç altı, beş, altı, yedi falan oldu. Ve biz gördük. E, ama şu an onlarla küsüz. Ama şöyle bir şey. O bize kuş verdi ama bizim kuşumuz kaçtı tabii ki. Birkaç yıl geçti aradan, kaçtı. Bu yüzden de yok oldu. Ortadan yani bunu aradık aradık bulamadık. Şarkı gelince, şarkı çalınca çok acayip hareketler yapıyordu. Çok tatlıydı. Ama maalesef kayboldu arkadaşlar. Ve daha demin koltuk sesi geldi. Kusura bakmayın, benim kedim koltuğu şey yapıyor. Esnetiyor kendini, o yüzden geliyordu. Evet.
Adı da Mia şu an arkadaşlar. Pati'yi daha tanıtmayacağım. Çünkü şu an ben anneannemlerdeyim. Anneannemler zaten bizim bir altımızda yaşıyor. Zaten iki katlı ev değil arkadaşlar. Bir katında başka bir ev var. Üst katında da başka bir ev var. Biz bunun üst katına taşındık. Anneannemler de alt katına taşındı. Bizim zaten evde bir tera, anneannemlerin teras var. Oraya çıkıyorlar anneannemler. Bizim cam, cam çıkıyor zaten direkt. Oradan biz onu kırdırttık, kapı yaptırdık. Yani istediğim anda buraya gelebiliyorum ve Mia'yı görebiliyorum. Ve bunun için de çok mutluyum. Bizim Pati ile Mia anlaşamıyor. Yani Mia onu pek sevmedi arkadaşlar. Mesela Pati onu gördüğü anda peşinden koşuyor. Zor tutuyoruz. Mia onu gördüğü anda da vurmaya başlıyor. Veya kötü oluyor bu. Yine aynı şey yapıyor. Neyse. Ee, ben nerede kalmıştım bilmiyorum. Rengi de arkadaşlar şu şekilde çok tatlı ve Pati'yi gördünüz. Kusura bakmayın. Çok tatlı bir rengi var. Şu şekilde karamel rengi gibi bir renk.